Merhaba arkadaşlar, ben Ertan. Bu videoda P U B G Mobile'da kullandığımız Kar doksan sekiz, M yirmi dört, A W M ve Mosin Nagant'ı karşılaştıracağım. Hadi videoya geçelim. İlk olarak silahları tek tek incelememiz gerekiyor. Başta Kar doksan sekiz ile başlayalım. Kar doksan sekiz oyunda en sık rastladığımız keskin nişancı tüfeği. yedi altmış iki mermi kullanıyor ve beş şarjör kapasitesi var. Silahımıza bir adet namlu ucu ve bir adet dipçik takabiliyoruz. Dipçik yerine hem yanaklık hem mermilik kullanabiliyoruz. Yani burada Kar doksan sekizin diğer silahlara göre bir artısı var. Kar doksan sekizi haritanın her yerinde bulabiliyoruz ve ayrıca tüm maplerde de kullanılabilir durumda. Sırada Kar doksan sekiz ile en çok karşılaştırılan M yirmi dört var. P U B G çıktığından beridir bu tartışma sürüyor ve oyuncular hangi silahın daha iyi olduğunu tartışıyor. Bunun cevabını videonun ilerleyen kısımlarında beraber alacağız. Bu silahımız da yedi altmış iki mermi kullanıyor ve beş mermi kapasitesi var. Fakat eğer uzatılmış şarjör bulursanız bunu yediye çıkarabiliyorsunuz. Silaha namlu ucu, şarjör eklentisi ve dipçik takabiliyorsunuz fakat dipçik olarak sadece yanaklık takılabiliyor. Mermiliği takamıyorsunuz. M yirmi dört de haritanın her yerinde bulunuyor fakat konteyner bölgelerinde çıkma ihtimali diğer bölgelere göre daha fazla. Bu tüfeği de Kar doksan sekiz gibi tüm haritalarda kullanabiliyorsunuz. Sırada çoğu oyuncunun favori silahı olan A W M var. Sadece airdroplardan yüzde yirmi ihtimalle çıkan bu ölümcül silah oyundaki en yüksek hasara sahip silah. Onu diğer rakiplerinden ayıran tarafı üçüncü seviye olan bir kaska bile tek atması. üç yüz mikrometre Winchester mermisi kullanan bu silahımızın beş mermi kapasitesi var. Şarjör eklentisiyle bunu yediye çıkarabiliyorsunuz. Silaha namlu ucu, dipçik ve şarjör takabiliyorsunuz. Aynı M yirmi dört gibi bu silahda sadece yanaklık takılabiliyor. Başta da dediğim gibi bu silahı sadece airdroplardan bulabiliyorsunuz. Yani tüm haritalarda kullanılabiliyor. bir nokta üç yamasında daha yeni tanıştığımız Mosin Nagant ise kısa sürede sevildi ve diğer silahların yerine kullanılmaya başlandı. Hatta benim Mosin'le yaptığım bir vuruşu şu an ekranda görebilirsiniz.
Oh, I'ma light the shit up.
Silahın dürbünü diğer tüfeklere göre biraz daha garip çalışıyor fakat alıştığınızda diğer silahlar kadar tehlikeli olabiliyor. Bu silahımız da diğerleri gibi yedi altmış iki milimetre mermi kullanıyor ve beş şarjör kapasitesi var. Mosin'e bir adet namlu ucu ve bir adet dipçik takabiliyorsunuz. Kar doksan sekiz gibi bu silahda mermilik takılabiliyor. Yani mermilerinizi çok daha hızlı doldurabiliyorsunuz. Bu silah sadece Erangel ve Vikendi maplerinde kullanılabilir durumda ve her binada bulabiliyorsunuz. Silahları iyice açıkladığımıza göre asıl karşılaştırmaya geçebiliriz. İlk önce body hasarlarından başlayalım. Kar doksan sekiz yeleksiz bir rakibe yüz iki nokta altı, birinci seviye yeleği olan birine yetmiş bir nokta sekiz, ikinci seviye yeleği olan birine altmış bir nokta elli altı ve üçüncü seviye yeleği olan birine ise kırk altı nokta bir vuruyor. M yirmi dört yeleksiz bir rakibe yüz dokuz nokta bir, birinci seviye yeleği olan birine yetmiş altı, ikinci seviye yeleği olan birine altmış beş nokta kırk altı, üçüncü seviye yeleği olan birine de kırk dokuz nokta üç vuruyor.
A W M yeleksiz bir rakibi yüz elli altı, birinci seviye yeleği olan birine yüz dokuz nokta iki, ikinci seviye yeleği olan birine doksan üç nokta altı, üçüncü seviye yeleği olan birine ise yetmiş nokta iki vuruyor. Mosin yeleksiz bir rakibi yüz dört nokta üç, birinci seviye yeleği olan birine yetmiş iki nokta üç, ikinci seviye yeleği olan birine altmış iki nokta iki ve üçüncü seviye yeleği olan birine ise kırk altı nokta dokuz vuruyor. Buradan anlayacağımız şey şu ki A W M şüphesiz en çok hasar atan silah. Fakat diğerlerinin arasında o kadar büyük bir fark yok. Özellikle Kar doksan sekiz ve Mosin arasında. Kafa hasarlarına geldiğimizde ise Kar doksan sekiz kasksız bir rakibi yüz doksan yedi, birinci seviye kaskı olan birine yüz otuz sekiz, ikinci seviye kaskı olan birine yüz on sekiz nokta iki, üçüncü seviye kaskı olan birine ise seksen sekiz nokta altmış vuruyor. M yirmi dört kasksız bir rakibe iki yüz on, birinci seviye kaskı olan birine yüz kırk yedi, ikinci seviye kaskı olan birine yüz yirmi altı ve üçüncü seviye kaskı olan birine ise doksan dört nokta elli vuruyor. A W M kasksız bir rakibi iki yüz altmış dört, birinci seviye kaskı olan birine yüz seksen dört nokta sekiz, ikinci seviye kaskı olan birine yüz elli sekiz nokta dört, üçüncü seviye kaskı olan birine ise yüz on sekiz nokta seksen vuruyor. Mosin kasksız bir rakibi iki yüz bir, birinci seviye kaskı olan birine yüz kırk nokta bir, ikinci seviye kaskı olan birine yüz on dokuz nokta yedi, üçüncü seviye kaskı olan birine ise seksen dokuz nokta yetmiş vuruyor. A W M'nin gerçek gücünü koyduğu nokta işte bu arkadaşlar. Her türlü kaska tek attığı için özellikle uzun çatışmalarda sizin çok ama çok önde olmanızı sağlıyor. Sırada silahların uzak mesafede mermilerini ne kadar düşürdükleri var. Bunu üç yüz metrede test edeceğiz. Aynı uzaklıktan tek tek ateş ediyorum. A W M'nin en iyi, Kar doksan sekizin ise en kötü performansı verdiğini söyleyebilirim. Yani uzaktaki rakiplerinizi alt etmek istediğinizde Kar doksan sekizi biraz yukarıda tutmanız gerekecek. Silahların etkili menziline gelecek olursak, Kar doksan sekiz yüz metreye kadar maksimum hasarını atıyor ve minimum dört yüz seksen beş metrede vuruyor. Yani Kar doksan sekiz ile dört yüz seksen beş metredeki ikinci seviye kasklı birini vurduğunuzda o tek yemeyebilir. M yirmi dört yüz yirmi üç metreye kadar maksimum hasarını atıyor ve minimum beş yüz seksen metrede vuruyor. A W M'ye gelecek olursak gücünden de anlaşılabileceği gibi yüz elli metreye kadar maksimum hasarını atıyor ve altı yüz yetmiş dokuz metrede minimum hasarını atıyor. Mosin'de biraz garip bir durum var. E, yüz on metreye kadar maksimum hasarını atıyor ve minimum dört yüz yirmi üç metrede vuruyor. Buradan anlayabiliriz ki Mosin uzak mesafede hasarını diğerlerine göre biraz daha fazla düşürüyor. Evet arkadaşlar, şimdi de silahlarımızın reload hızlarını karşılaştıracağız. Reload nedir? Mermimizi yenilemektir. E, bildiğiniz üzere Kar doksan sekiz ve Mosin'e, e, şarjör takılmıyor. Uzun hızlı çekim şarjörler ya da herhangi bir şarjör takılmıyor. Fakat A W M ile M yirmi dörde takılıyor. Ona göre değerlendirmek istiyorum. Şimdi ilk önce Kar doksan sekizden bir mermi ateşliyorum. Ve yeniliyorum. Zaten ben şu an sağ üstte yazmışımdır. Aynısını şimdi M yirmi dörtte de yapmak istiyorum. Önce bir şarjör kullanmadan yapalım.
Bir de şarjör kullanayım. Şimdi sıra A W M ile Mosin'e geldi. Hemen şarjörü çıkartıyorum. Şimdi bir de şarjörü denemek istiyorum. En sonda Mosin kaldı zaten. Arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Bildiğiniz üzere Kar doksan sekiz ve Mosin'e A W M ve M yirmi dörtten farklı olarak mermilik takılabiliyor. Buna karşın işte şarjör takılamıyor bunlara, fakat, e, ikisi de ş-, e, mermilik takıldığında bir nokta altı saniyede yeniliyor. Hemen göstereyim. Gördünüz zaten. Gördüğünüz gibi aynen böyle. Arkadaşlar Kar doksan sekiz ve Mosin için geçerli olan bir ipucundan daha bahsedeceğim. Kar doksan sekiz ve Mosin'i kullanarak reload yapmak istediğimizde şöyle göstereyim. Bir dört mermi ateşlemek istiyorum. Mesela şarjörünüzde bir merminiz kaldı ve merminizi yenileyeceksiniz. Bakalım kaç saniyede yeniliyor. Evet, dört nokta altı saniyede yeniliyor. Şimdi bir de bunu bitireceğiz arkadaşlar. Tam mermiyi tamamen, şarjörü tamamen bitireceğiz ve bu nasıl olduğunu izleyeceğiz. Evet, şimdi bakın birazdan şarjörü bitireceğim. O zaman kaç saniyede reloadlayacak onu bir izleyelim. Az önce dört nokta altıda yapmıştı bir mermi varken. Bakın gördüğünüz gibi üç nokta dokuz saniyede yeniliyor. E, neden böyle oluyor? Çünkü şarjörü tamamen atıp çıkarıyor karakter. E, yani dört tane mermiyi doldurmakla uğraşmak yerine tamamen şarjörü değiştirdiği için daha kısa sürede reload yapabiliyoruz. Eğer elinizde bir mermili bir Kar doksan sekiz varsa onu reload edeceğinize son mermiyi sıkın. Ondan sonra zaten karakter kendisi tamamıyla şarjörü değiştirsin. Silahların ateşlediği mermilerin ne kadar hızlı gittiği konusunu maalesef test edemiyorum. İmkanlar el vermiyor. Fakat Wiki'den aldığım bilgilere göre A W M mermisi bir saniyede dokuz yüz otuz yedi metre, M yirmi dört mermisi bir saniyede sekiz yüz on metre, Kar doksan sekiz mermisi bir saniyede yedi yüz seksen dokuz metre, Mosin mermisi ise bir saniyede sekiz yüz yirmi bir metre yol alıyor. Bu size oyunda o kadar büyük bir şekilde etki etmez. Fakat bu videodaki amacımız en ince ayrıntısına kadar karşılaştırmak olduğu için bunu yapmasam olmazdı. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar, hoşça kalın.